Selamlar, ben Semih. Bugün arkadaşlar mezarlık destemde İskelet Kral yerine Pekka ekleyeceğim. Ve nasıl maçlar ortaya çıkacak, maç içinde Pekka neler yapacak beraber göreceğiz. Evet, bu arada arkadaşlar bu ciddili bir kupa kasma videosudur. Kaydı açtım, sizinle beraber bayağı kupa kasacağız umarım. Evet, başladığımız yeri isterseniz bir bakalım. Şu anda dünyada altı yüz seksen ikiden başlıyoruz. İlk maça geçelim. Evet, ilk maçımızdayız. Bütün maçları peş peşe oynayacağım arkadaşlar. Sadece sizi bekletmemek için aradaki yerleri kırpacağım. Bu arada Barbar'la başlayabiliriz çünkü Barbar elime geldiğinde hemen evrimlisini çevirmek için gönderiyorum, düşünmüyorum bile. Bu arada arkadaşlar videoya beğeni atmayı lütfen unutmayın. Eğer bu tarz uzun videolar istiyorsanız ve de Clash Royale Türkiye'yi ayakta tutmak istiyorsanız, evet, Clash Royale Türkiye bence ölmemeli. Rakibimizde Şövalye var, Goblin var. Ne oynadığını kestiremediğim için hiçbir kart atmak da bana mantıklı gelmiyor. Şimdi buz büyücüsünü attım. Hemen kötü attığı için madenci ana kulemizi açalım. Maç içinde bayağı bir işe yarayacak. Çok gereksiz bir zehirdi. Neden o zehiri attı bilmiyorum. Bu adam şu an kötü oynuyor. Acaba tilt falan mı oldu? Normalde bu sıralamada böyle oynanmaz. Şimdi bayağı bir iksir kullandığı için içimden geliyor arkadan Pekka atmak. Ama atmıyorum şu an. Bekliyorum arkadaşlar. Diyeceksin niye bekliyorsun Semih? Adamın bir kart atmasını bekliyorum. Mesela evet, bu şekilde bir kart atmasını bekliyorum. Evet, rakip zarardaydı ama çok fazla zararda değildi. Şimdi yavru ejderin ne yapacağını merak ediyorum. Şövalyesini kullandı. Evet, biz de artık Pekka'mızı atabiliriz. Ben eskiden Pekka kombosunu yapardım. O zamanlar dünyada iki yüz bitirmiştim Pekka mezarlık oynayarak. Ve de bilgisayardan oynuyordum Clash Royale. Çok agresif oynuyor bu adam gördüğünüz gibi. O yüzden evrimi barbarları bastım. Ama gördüğünüz gibi bomba kulesi varmış destesinde. Goblinleri çıkardığı için mezarlığımı atacağım. Muhtemelen zehirini kullanacak ama zehir attığında da iksirsiz kalacak. Umarım Pekka onu mahveder. Pekka çalışmaya devam ediyor ve son iksirini kullandı. Güzel bir denemeydi. Pekka çok bir şey yapamadı ama sadece canı kullandık. Güzel. Yani rakibimizin ben patavatsızca iksir kullandığını düşünüyorum. O yüzden bu tarz oynayan insanlar eninde sonunda yakalanacaktır. Zehirini kullandı ama önden attım buz büyücüsünü. Şöyle mezar taşımızı geriye doğru kuralım. Ve sonra Pekka ile arkadan toplamaya başlayalım. Zehirini çıkardı, tamam. Hemen Barbar'la tahmin ettim. Hem evrimli barbarım dönmüş olacak. Çok iyi, mezarlığımızı atabiliriz bence. Yavru ejderi kullanmaya çalışıyorum. Yavru ejderi kesecek kart yok. Mezarlığı erken attım zehirini bıraksın diye. Hemen kraliçeyi Pekka'ya çekelim.
Mezarlığı erken attığım için mezarlık Pekka'yı tanklıyor. Savunmayı başardın ama ben böyle sürekli sana saldıracağım. Ardı arkası kesilmeyecek atakların. Buz büyüsünü öne doğru attım. Öne atacak kesindi zaten. Pekka olduğu için orada. Şimdi yine yavru ejderle zorluyorum. Çünkü yavru ejder atacak hiçbir kartı yok. Mezarlığı erken bırakacağım. Oo, şu an Goblin atmak zorunda mezarlığa. Aynen öyle. Ama yine zehri kullanmıyorum. Neden? Arkadan daha iyi toparlamak için. Baskıları sürekli bu şekilde tutarsak bir yerden sonra yakalanacağını düşünüyorum. Çok da geriden atmadım Pekka'yı çünkü sürekli atak yapmak istiyorum. Daha çok daha çok. Şöyle buz büyücüsü yavru ejderi döndürdüm. Mezarlığımızı basalım. Zehirini kullandı. Şimdi Goblin atacak. Kasırga atarız. Goblin atamadı. Barbarları bastım. Bomba kulesi kullandığı için. Bomba kulesi elinden çıktığı için bastım. Hadi barbarlar. Zehirini kullandı. Tomruğu yok elinde. Aha. Barbarları bayağı bir geçirdi ve öne geçtik. İksir olarak da öne geçtik. Hasar olarak da öne geçtik. Pekka bayağı bir zorluyor adamı. Şöyle Pekka'ya doğru çektim. Yavru ejderimi yine attım baskı için. Şimdi mezarlıkta geldi. Zehir atmak zorunda. Evet, goblinlerini kullandığı için. Yeni Pekka'mız geldi. Bir saniye. Bir tane yavru ejder tükürüşü bile çok önemli. Geriye doğru çektim. Çok güzel bir tane vurdu. İnternetim mi gidiyor? Arkadaşlar adamı çok pis döngüye aldık şu anda. O döngüyü kırmaya çalışıyor son otuz saniye. Madenci spamına başladı. İzin vermemek lazım. Yaptığım döngüden şu an çıktı. Saldırmamız gerekiyor maçı kazanmak için. Mezarlık geldi. Birazcık vursa. Of, yanlış şövalye. Kasırga ve bu maç biter arkadaşlar. Pekka inanılmaz çalıştı bu maç. Pekka sayesinde kazandık diyebilirim ben bu maçı. Evet arkadaşlar, ikinci maçımızdayız. Az önce güzel yendik madenci oynayan adamı. Aslında adam bayağı bir yanlış oynuyordu ama ona rağmen az kalsın kaybedecektik. Oo, tazısı varmış rakibin. Elim çok kötü geldi. Buz büyücüsü olsa atardım. Ama mecbur mezar taşı diktim. Mezar taşını kullandığımda rakip balonla girebiliyor mezar taşı öldükten sonra. O biraz sıkıntı oluyor. Hem de garip bir versiyon tazı oynuyormuş. Pekka'mız bayağı bir zorlanacak, ne diyeyim. Hatta bu eşleşmede muhtemelen Pekka da kullanmayacağız. Pekka oynamadan kazanmaya çalışacağız yani. Şöyle buzcu yavaşlatsa onu. Barbar attım alev atmasın diye buzcuya.
Güzel de bir kasırga. Güzel. Elimiz çok iyi gelmemesine rağmen gayet kontrollü oynadık bence. Oraya bir zehir atmak zorundayım gibi duruyor. Güzel. Kule canlarını kısmen eşitledik. Bir taraf bir taraftan dört can fazla ama olsun. Şimdi Pekka'yı dediğim gibi kullanamayacağız. Çünkü rakipte çete var. Havadan giden bir sürü kart var. Bak şimdi ben mesela tersten Pekka basamam. O yüzden yine ne yapacağız? Biraz bekleyelim. Sonra yavru ejderimizi şöyle atalım. Cehennem ejderi olmadığını varsayıyorum. Varsa ayvayı yedik zaten. Balon gelebilir yine. Oo, minyon sürüsü varmış. Bayağı bir sıkıntı şu an. Yavru ejderin içine doğru çekelim. Şöyle bir zehir. Evet, minyon sürüsü bize <laughs> sürpriz oldu ve balon kuleme bayağı bir vuracak. Umarım iki ile yetinir. En azından kulemizi almadı diyelim. Ya normal mezarlık versiyonunda rakip tazı attığında tersten şövalye atmanız gerekiyor. Ama bu eşleşmede şövalyem olmadığı için <laughs> bir şey yapamıyorum. Barbara atsan çok pahalı. Pekka atsan çok pahalı. Şöyle yavru ejder atalım. Tazı için saklamayacağım. Yenisini döndürebiliriz sonuçta. Şimdi evrimi barbarları gönderdim. Çünkü yavru ejderin koruması altındalar. Mezarlıkta attım. Yavru ejder var orada. Her şey toparlar diye düşünüyorum. Çok iyisin yavru ejder. <laughs> Barbarlar yapıştıysa bırakmaz orayı. Şöyle bir zehir. Kesinleştirelim orayı. Tamam. Arkadaşlar oyuna geri döndük. Sol kuleyi almaya çalışacaktır. Evet. Ben de şöyle bir dümenden savunmaya çalışayım. Madenci geldi. Bir saniye. Madenci döndürebilirsek. Döndürdüm ama oklar sayesinde orayı yıktı. Tamam, boş verin arkadaşlar. Sol kuleyi aldı. Ama taze bir başlangıç yapmış olduk maça. Şöyle ortadan barbarı da böleyim. Desteği döndürmek için hem de evrimlisini döndürmek için. Şöyle bir kasırga orayı halledecektir diye düşünüyorum. Güzel. Güzel. Ama Pekka hiç iş yapmıyor bu eşleşmede. Şöyle yavru ejder. Of. Güzel bir tahmin yaptı. Umarım yavru ejder oraya tükürür. Şöyle zehir. Şöyle kasırga. Vay be. Şu anda zorlanıyoruz gibi. İsterseniz şöyle bir strateji yapalım. Bu adama benim evrimi barbar dışına girmem imkansız. Şöyle bir barbarları bırakalım. Tamam mı? Pekka ile tanklarız sonra. Pekka'yı da kullanacağız bakalım. Hadi bakalım. Şöyle yavru ejder. Buz büyüsü atayım. Fazla vurmasın minyonlar. Ortadan Pekka atacağım. Çünkü evrim barbar ordusuna hiçbir şey yapamıyor. Büyük büyüsü olmadığı için. İskelet ordusu atacak Pekka'ya. O yüzden kasırgam hazır. Pekka sola doğru döndü.
Oraya bir kasırga atmak zorundayım. Bu arada barbarlarımız yapıştırıyor kuleye. Yeni barbarı attım, mezarlığı attım tazı atacağı için. Attığı için daha doğrusu. Ortadan buz büyücüsü tanklasın. Şöyle bir kasırga orayı toparlar. Ha gayret, ha gayret. Biz buraya hiç yoktan geldik. Yine geldi tazı. Ama bu tazı çok yalnız bir tazı. Ve ona vuran üç tane şey var. Evrimi barbarımı önce gönderdim. Şöyle çektim. Ortadan bir Pekka geliyor. Orayı kasırgayla çekelim. Buz büyücüsüyle halledelim. Haydi barbarlar vurun. Vur. Vurmamız lazım. Yavru ejder bir tane. Bir tane. Şöyle kasırga. Hadi. <laughs> Kazandık, inanmıyorum. Tazı eşleşmesini kazandık bu desteğiyle. Arkadaşlar Pekka bu maç iş yaptı ama sonlara doğru çok işi iş yaptı. Neyse üçüncü maçımıza geçelim. Adamın dünyada bin rozeti var. Size bir şey diyeyim mi? Bence bu dünyada birden daha güzel. Tam bin ama böyle. Neyse barbarları attım. Düşünmüyorum arkadaşlar. Bazen böyle düşünmemek bana yardımcı oluyor. Hoşuma gidiyor düşünmeden bazı şeyleri yapmak. Çünkü evrimli barbarlar yani Clash Royale'e ait değil bence. Bu <laughs> hani böyle Master Royale falan hileli Clash Royale'ler var ya, bence oraya ait bir kart. Canavar gibi bir şey zaten. Şimdi Pekka'yı burada atmak zorundayım, yoksa cellat kulemize vuracak. Başka bir alternatifim yok daha doğrusu. Ne yapıyorsun şu an? Oduncuyu bilerek kuleme götürdüm bu arada. Yoksa mezar taşını yıkardı. Ne yapıyorsun sen? Bu tarz şeyler karşılıklı olur. Adam kule takası yapmaya çalıştı, sadece kule verdi. Güzel bir başlangıç. Daha maçın başında şah ettik rakibi. Daha şahmat olmadı. Güzel oldu, hoşuma gitti şu anda. Orada o oduncuyu aslında mezar taşına doğru çekmeye çalışsaydım olacak senaryo şuydu. Ee, oduncuyu öldürecekti mezar taşını ve de balonu öfkeli bir şekilde kuleme vuracaktı. O yüzden yapabileceğim en iyi senaryoyu yaptığımı düşünüyorum o anda. Tabii bu hamleleri milisaniyede veya saniyede düşünmek gerektiği için bu tarz şeyleri bence siz de görmelisiniz arkadaşlar. Oraya zehir atmak zorundaydım. Daha iyi bir alternatifim yoktu. Aha geliyor balon. Galiba balon geliyor. Ama ben vurdurtmam yani mezar taşı kasırgam varken. Şöyle evrimi barbar atalım.
Sonra atağa çıkıyor ya, o yüzden çok iyi oluyor. Cellat atacağını biliyordum. O yüzden kasırga atmayalım ya. Kasırgamızı biz saklayalım en iyisi. Çok güzel tam gaz kupa kasıyoruz şu anda. Pekka'yı ortadan bastım ama rakip de güzel gördü. üç iksirim var sadece evrimi barbarları savunmak için. Şöyle bir yavru ejder. Kasırgamızı da kullanırız. Evet, kule canından feragat edebilirim. Çünkü sol kuleme çok vurmuş. Bir tane daha vuracak gibi duruyor. Vurdu. Solda Pekka'mız var. Pekka bazen çok iyi çalışıyor ya. Bravo Pekka. Adama milyon iksir kullandırttı diye ana kulesine saldırmaya gidiyorum şu anda. Hatta mezarlıkla bastım. üç taç çeker miyiz? Pekka ile üç taç. İnanılmaz. Hadi Pekka. Maçın adamı Pekka olabilir mi ya? Sağ kuleyi aldı, ana kuleyi aldı. Dördüncü maçımıza geçelim. Çok iyi kasıyoruz. Oo, tazı başlangıçta başladı. Hemen Barbar'ı tersten atalım da baskı olsun. Yani yapabileceğim en iyi opsiyon bu muhtemelen. Ne atacağını şu an kestiremiyorum. O da Barbar attı. Eyvah. Evrimi Barbar'ı var adamın. Şimdi iksirini kullandırttım değil mi? Tam olarak tazısını destekleyemeyecek diye düşünüyorum. O yüzden yavru ejder attım şimdi. Yavru ejder çalışır. Oraya bir hızlı bir zehir. Eskiden bu pozisyonda zehir öldürürdü iskelet ejderlerini. Bu son can güçlendirmesinden sonra artık yavru ejderi öldürüp ölüyorlar. Ha, burada şanslıydık. Yavru ejder vurdu orada iskelet ejderlerini. Çok yanlış bir balon. Hatta ve hatta Pekka atıyorum çünkü Barbarı elinde değil. Umarım mezar taşı yoktur. Ah, mezar taşlı versiyon oynuyormuş. O balon da vurdu. Mega Minyon da attı. Tamam, Barbar'ı atsam mı diye düşünüyorum da alev topu var ya, atmaya gerek yok. Bir kartı atarken acaba ne yapabilir diye düşünerek oynuyorum. Yapabileceğimiz bir şey yok şu anda. Dedim acaba barbarları bölsem mi? Şu an mantıklı geldi mesela. Çünkü alev topunu bir tarafa atabilecek, diğerini atamayacak. Evet, şu an pek iyi ilerlemiyoruz diyebilirim arkadaşlar. Mezar taşı olmayan versiyon kullandığını düşünmüştüm bir anda. Benim hatam. Sol taraftan bir yavru ejder bırakıyorum. Çünkü Mega Minyon'unu kullandı. Atabileceği tek kart iskelet ejderleri. Ve de mezarlıkla girebiliriz çünkü barbarları elinde değil. Çok kötü zamanda attı onu. Atılabilecek en kötü zamanda tazı atmayı başardı ve sol kuleyi alamadık. Bir an aldık zannettim, alamamışız. Mecbur zehir attım çünkü yavru ejderimiz yok. Atakta kullandık.
Adam da şunu düşündü. Hazır yavru ejderini çıkarmış, ben tazıyla saldırayım dedi ama yanlış bir düşünceydi. Güzel bir yavru ejder. Orayı toparlarsın değil mi? Şöyle bir kasırga erkenden atmak zorunda kaldım çünkü alev atacağını biliyordum. Ve bir canlı yavru ejder çok çalıştı. Sol kuleyi vermezsek iyidir. Umarım vermeyiz. Barbarlarla bastım. Mezarlıkla girsek mi? Girmeyelim arkadaşlar. Şöyle bir zehir. Savunabileceğime inanıyorum ben rakibin tazısının. Bin canımız var sonuçta. Şöyle bir kasırga atacağım. Atmak zorundayım çünkü kuleme vurmaması lazım tazının. Oraya bir evrimi barbar hem alev topunu kullandı hem canları var. Buzcuyla yavaşlatalım. Eyvah, kasırgam yok. O balonun kuleye vurmaması lazım. Sakın sakın. Bombası patlasa tamam, sıkıntı değil. Şimdi mezarlık. Tazı geldi ama çok umutsuz bir tazı. Hadi mezarlık vur. Vur mezarlık, bitir bitir. Hayır, tazı önce vurursa kötü olur. Alev atarsa kötü olur. Alevi kullandı mı? Of, çok iyi. Yalnız Pekka ile nasıl rahat kasılıyormuş. Onu fark ettim yani. Hiç kaybetmeden ilerliyoruz. Evet arkadaşlar, nereden başladık, nereye çok rahat kastık. Ben Pekka'nın bu kadar etkileyeceğini düşünmüyordum. Ve ben tilt olduğumda genelde bunu yaparım. Desteme eklerim Pekka'mı, kasarım. Ve arkadaşlar şu an evrimi barbarımı çok rahat bir şekilde döndürebilmek için düşünmeden gönderdim. Bu arada önceki maçta tazı maçında hiç Pekka kullanmadık galiba. Şöyle bir buz büyücüsü o yarasaları toparlasın diye attım. Güzel güzel. Alev attırdım yani, işe yaradı. Oo, Pekka için harika fırsat. Pekka'ya bakın şimdi. Harika, solu görüyorum, merak etmeyin. Sola zehir atacağım. Özellik bassa da savunsun diye. Güzel. Siz şimdi Pekka'yı izleyin. Nasıl iksir kârındayız. Bir de tersten evrimi barbar attığım anda knockout. İyi oyundu. Öyle düşünmeden iksir golemiyle saldırırsa cezasını çekmek zorunda. Onların yeteceğini düşünmüyorum. Bir de üzerine ölmesinin üzerine mezarlık attım. Vur Pekka. Yapıştır Pekka. üç taça gider miyiz? Gideriz bence. Haydi Pekka vur. Oraya da vurdun, bravo. Evet, yine hızlı bitirilen bir maç. Gerçekten harika. Yani Pekka olmasaydı bu kadar hızlı biteceğini düşünmüyorum. Adam da muhtemelen garibim mezarlık oynadığımı düşündü. Normal bir şekilde Pekka'yı görünce bence şok olmuştur. Ortaya doğru bir mezar taşı atalım. Sağda özellik çok tehlikeli duruyor. Ama kasırgamız var, toparlarız orayı.
Özelliğini bastı, hata yaptı. Kasırga atacağımı bilmesi gerekiyordu. Yine harika bir iksir kıyarı. Acaba direkt üç taçı yürüsem mi ya? Şöyle bir Pekka'mızı atalım sol tarafa. Sol kuleyi aldıktan sonra ana kule çok daha kolay olacak. Onu söyleyeyim. Evrimi barbar atacak ama. Evet. Biz de barbarımızı atalım. Evrimlisini hızlı döndürmüş olalım. Yok, bu adamın çok bir şansı yok kazanmak için. Oraya bir yavru ejder. Yavru ejderi kesecek bir şey de yok arkadaşlar. İksir kazanmaya devam ediyoruz. Biliyorsunuz iksir golemini ben bankaya benzetiyorum. Borç alıyorsunuz, sonra faiziyle ödüyorsunuz. Ortadan Pekka attım ama amacım aslında ortadan Pekka atmak değildi. Tek yapmak istediğim orada rakibi iksir kullandırtmaktı. Ve de artık saldıramayacak. Saldırsa da çok güçlü toparlayamayacak. Hemen yavru ejderle kestim. Gelir mi? Evet geldi. Hemen evrimi barbarlar. Güzel tahmin ama bu tahminler için artık çok geç. Şöyle bir mezar taşı attık. Ve de bu maçı da kazandık. İnanmıyorum Pekka. Artık yoruldum arkadaşlar. <laughs> Çok yoruldum. Video normalde bu kadar uzun olmuyor. Evet, karşımıza Emir geldi. Emir ne yapmak istiyor? Türk bu arada Emir. Soruyorum ne yapmak istersin diye. İyi oyuncu bence. Bence salalım yani. Tamam, o da iyi oyuncu dedi. Maçı bırakacağız arkadaşlar. Evet, artık videodaki son maçımız olsun mu? Herhalde yirmi dakikayı tamamlamış olacağız. Ve arkadaşlar az önceki maçı berabere bitirdik, haberiniz olsun. İki tarafta kart atmazsa oyun berabere bitiyor. O yüzden de böyle Türklerle, tanıdığım Türklerle e, karşılaştığımda maçı salıyorum. Evet, Pekka'yı arkadan atabiliriz. Çünkü Pekka'nın antisi Felaket Kulesi ve de onu şu anda elinden çıkardı. Ve çok fazla iksir kullandı. Pekka soldan kuleye indiremese bile bence çok fena baskı yapacak. Hele Felaket Kulesi elinde değilse bayağı bir iksir kullandıracak rakibe. Hatta mezarlıkla salladım. Çünkü koruyacak iksirim var, zehir de atabilirim. Aha, büyülü okçu iskelet ölüyor. O yüzden barbar attım. İksirini kökledi. Daha maçın başında iksir köklettirdik. Haydi barbarlar. Şöyle ben de ana kulemi açayım. Ana kulemi açmayı seviyorum biliyorsunuz arkadaşlar. Sağ tarafa vuruyor bayağı barbarlar. Maçın başında harika bir hasar. Yaşanan senaryo Felaket Kulesi'ni kullanması, benim Pekka'yı arkadan basmam. Yani bu işin mimarı Pekka kesinlikle. Şimdi Pekka'mı atacağım ama biraz hasar yiyip Pekka atmak zorundayım. İksirim yetmiyor. Güzel. Niye iksirimi bekletip de Pekka attım? Çünkü Pekka'nın sonrası var. Pekka'yı savunmak zorunda kalacak. Muhtemelen burada Felaket Kulesi falan atabilir.
Yavru ejder atalım, tamam. Çünkü atacak hiçbir şey yok yavru ejdere. Heh, felaketi attı ama çok fazla iksiri kullandırtmış oldum. Şimdi de evrimi barbarı köprüden basabilirim. Yapıştır. Atacak neyi var? Hiçbir şey yok. İksiri dört. dört iksir var. Son iksirini kullandı. Kasırgayla çekelim. Efsane, efsane sol gider mi? Yapıştırıyorlar. Harika. Arkadaşlar size destenin taktiğini anlatayım mı? Şunu fark ettim. Pekka'yı atıyorsunuz. Pekka rakibe iksir kullandırtıyor. Sonra evrim barbarı yapıştırıyorsunuz. Bu. Arada da mezarlık atıyorsunuz lazımsa. Bayıldığım bir strateji oldu gerçekten. Pekka bu arada evrimi şövalyeyi de çok rahat öldürdüğü için bayağı bir iş yapıyor metada bence. Şöyle bir zehir atalım. Koşu yoluna doğru. Büyülü okçunun. Gerçek mavi olduğumuz için köstebek buz büyücüsüne döndü. Şimdi barbarları atalım. Bizim işimize gelen barbarlar değil, evrimli barbarlar. O yüzden döndürmek istiyorum. Sola doğru çekelim büyülü okçuyu. Oraya bir zehir atabiliriz belki ileride. Şimdi zehri döndürdüm. Yapıştırdım, kuleye de vuruyorum. Buz büyücüsü atmaya gerek yok. Gelin şöyle bir atağa çıkalım arkadaşlar. Felaket kulesiyle köprüde kesecek. O yüzden evrim barbar atıyorum erkenden. Şimdi mezarlık. Şöyle bir kasırga. Knockout oldum, şahmat oldum bu adam. Bakıyorum. Evet. Emojiler de geldi. İyi oyundu diyorum efendi gibi. Ve de videomuzu bitirelim. Umarım hoşunuza gitmiştir böyle uzun uzun kasmalar. Beğeni atabilirsiniz. Hoşunuza gittiyse abone de olabilirsiniz. iki bin iki yüze vardık. Dünyada iki yüz yirmi birinci sıraya çıkmışız. altı yüz küsürlerdeydik. Maçlar böyle gözünüzün önünde yaptım hepsini. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Başka bir gün saat on yedide görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.